Nemrut Dağı'yla e, Nemrut Dağı'nın ikizi. Yani oraya gittiğiniz zaman aa dersiniz ki ben Nemrut Dağı'na geldim. Ama e, şeydir. Yani Nemrut Dağı'yla birebir şekil olarak aynıdır.
Kullanmışlardır. Birinci amaçları şarap yapmak içindir. Bakın gördüğünüz gibi yerler de var. İkinci yan, yan basarsanız yan. Arkadaşlar burası da kırk dört basamaktır. Yerin on dokuz metre aşağısına giden bir su sarnıcıdır. Bunu size burada da göstereyim. Sular böyle akıp bu tarz kuyulara doldurulur. Sonra da onu, o suyu kullanırlar, içerler.
Gözyaşı damlasını veriyorlar.
Arkadaşlar burada da gözyaşı damlası şişesinin bulunduğu yer vardır. Eskiden erkek, yani kadınlar erkeklere sevdiğini ispat edebilmek amacıyla o şişeyi doldurur. Öldüklerinde de yanlarına gömerlermiş. Tabi bu şişeler parfüm şişeleri olarak da kullanılıyor. Burada bir tane şey var, oluk var. Cam yani, cam gibi gözüküyor. Güneş ilk doğduğu zaman o ışık buradan vurur, şu mezara direkt vurur.
Hocam her şeyi de çekiyorsunuz.